Hastalarımız tarafından merak edilen sorularımız var. Bu konuyla ilgili olarak e, genel cerrahi uzmanımız Doktor Fikret Düşünceli hocamız yanımda. Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizi sormalı.
İyiyim, çok teşekkür ederim. E, hocam şimdi e, sizin branşınızla ilgili hastalarımız tarafından merak edilen sorular var. Birinci sorumuzla başlıyorum. E, memede ağrı, meme kanseri belirtisi midir? Bu durumda ne yapılması gerekir?
Şimdi şöyle, biz genellikle ağrıyı çok sevmiyoruz ama memedeki ağrılar bundan birazcık farklı. Çünkü kabaca şöyle bir şey söyleyecek olursak, memedeki ağrının altında yatan şeylerin büyük bir çoğunluğu aslında kansere dayanmıyor. Burada da şöyle bir şey söylenebilir. Genellikle kanser dediğimiz şey hastalık bir sinsi rahatsızlık. Dolayısıyla da aslında memede ağrı olmadan olan bir kitleyle kendisini belli ediyor. Dolayısıyla memenizde ağrınız varsa bunun için aslında çok korkmanıza gerek yok. Dolayısıyla da ağrı aslında kanserin çok erken bir belirtisi değil. Dolayısıyla bu konuda e, hastalarımız kendilerini e, en azından gönüllerini hoş tutabilirler.
Peki ikinci sorumuza geçiyorum. Karın bölgesinde şişlik hangi e, hastalığın habercisidir?
Şimdi karın bölgesinde şişlik dediğimiz zaman bu çok genişçe bir konu. Karnın içerisindeki şişlikler veya dışarısındaki şişlikler olabilir. Karnın dışarısındaki dediğimiz, yani karın kas duvarının ön tarafında olan şişlikler genellikle daha iyi hadiselere, yani yağ bezesi dediğimiz vesaire dediğimiz lipom tarzında olan şeylere, karın içerisinde olan şişlikler ise birçok sebebe bağlı olabilir. Bunların içerisinde obeziteden tutun da karın içerisindeki tümörlere kadar, e, kilo almaya kadar birçok sebep, hatta kadınlarda gebeliğe kadar birçok şey karında şişliğe neden olabilir. Dolayısıyla daha ayrıntılı bir soru sormasını tercih ederdik en azından hastamızın.
En azından hastamız bunu bildi. Belki bir sonraki görüşmemizde devamını alacağız. Ee, aslında çok fazla soru var ama hocam biz üç taneyle sınırladık. Ee, üçüncü sorumuzda kabızlığa iyi gelecek yöntemler nelerdir?
Şimdi kabızlığa en iyi gelecek yöntem aslında bağırsaklarımızı kendi eğitmemizdir. Çünkü bağırsakların çok kötü bir alışkanlıkları var. Siz ne yaparsanız onu yapmaya çok meyilli oluyorlar. Dolayısıyla da herhangi bir şekilde bağırsak hareketlerinizde olan bir yavaşlamayı eğer ilaç gibi bir yöntemle çözmeyi tercih ederseniz bir süre sonra bu ilaçtan daha fazla dozda almak zorunda kalıyorsunuz. Artı bir süre sonra da bu ilacı kullanmadan hiç çıkamaz vaziyete geliyorsunuz. Dolayısıyla aslında kabızlığın en güzel çözüm yolu güzel bir diyet alışkanlığı, her gün hemen hemen aynı saatlerde yeme alışkanlığı, yediğiniz yiyeceklerin yanına bir miktar içerisinde posa içeren gıdaların fazla olması, yiyeceğiniz yemeklerin yanına bolca zeytinyağı dökeceğiniz bir salata vesaire tarzı şeyleri yemek ve bunların dışında da hemen hemen her gün aynı saatte tuvalet yapma alışkanlığını kazanmak daha iyidir.
Peki bilgilendirme için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun.